Ne haber Haluk?
Zero.
Başka bir yerde buluşamaz mıydık abi? Zaten bütün gün ofistesin, sıkılmadın mı Allah aşkına?
Ya. Sen niye buradasın ki? Niye sıcacık evine gitmiyorsun karınla beraber? Yani niye, niye düştün benim peşime?
Ne yani ben seni özleyemez miyim ya? Seninle konuşmak isteyemez miyim? Ya seninle oturup şöyle iki lafın belini kıramaz mıyız ya?
Kırarsın.
E tamam işte biz de onu yapıyoruz. Ee, daha ne var ne yok?
Aynen.
Konuştunuz mu Meltem'le? Mı? Nasıl yani siz dün akşam Meltem'le konuşmadınız mı?
Yo. En son babası geldiği gün gördüm, bir daha da görmedim.
Ha. Allah Allah. Sen yani emin misin dün konuşmadığını?
Konuşmadım. Meltem evi satışa çıkarmış. Konuştunuz mu hiç?
Evet yani haberimiz var. Senin nereden haberin oldu?
<laughs> İnternetten.
Seni aramadı yani. Tabii Meltem durup dururken niye böyle bir karar alsın ki Haluk?
Vallahi durup dururken boşanma kararını da aldı. Uzun zamandır düşünüyormuş söylediğine göre mantıklı bir sebebi vardır herhalde. E, bu kararının da bir nedeni vardır. Nasıl istiyorsa öyle yapsın.
Çıkıp biraz yürüyelim mi Haluk?
Yok ya. Sen git hadi evine oğlum. Bekletme gönüllü. Benim burada bir iki işim daha var. Onları da halledip çıkarım ben de.
Gerçekten mi? Bak eminsin değil mi yani?
Eminim. Hadi git sen.
Hakikaten yani oturup bir yerde böyle bir ne bileyim.
Zero.
Tamam peki. Gidiyorum ben. Sen eminsin değil mi Meltem seni aramadığına?
Aramadı oğlum.
Allah Allah. Ben geldim.
Tuna gel. Ne konuştunuz?
Ya Haluk hiçbir şeyden haberi yok Gönül. Ya yok vallahi yok. En son Kemal amcayla beraberdik ya o gün görmüş Meltem. Bir daha da Meltem falan görmemiş. Hiçbir şeyden haberim yok diyor yani. Nasıl oldu anlamadım vallahi.
Aa, e Meltem otele gitmemiş mi?
Ya ne bileyim gitmemiş herhalde. Gitse yani haberim olurdu.
Çok ilginç.
Ben, ben de aynısını söyledim Gönül. Haluk aynen bunu söyledim vallahi. Çok ilginç dedim yani.
Çok ilginç. Ben bu işin peşini bırakmayacağım ama nasılsa çıkacak ortaya yani ne oldu.
Ya bırakma tabii Gönül. Bırakma. Niye bırakıyorsun? Bırakma tabii. Yürü Gönül. Ya bunu çözmen lazım. Yani Gönül'ün bunu çözmesi lazım. Yani Tuna da çözer. Ama beraber ikimiz olursak daha iyi çözeriz. Bırakma Gönül. Bırakma. Peş bırak, böyle bir şeyin peşi bırakılır mı Gönül?
Evet.
Haluk artık çocuklara söyleyelim ayrılacağımızı.
Tamam, sen nasıl istersen.
Ben Duygu'yu arıyorum şimdi.
Tamam, ben de Havuç'u arıyorum. Havuç.
Alo Duygu.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.